Herkese merhaba arkadaşlar. Efsaneviye doğru serimize hoş geldiniz. O zaman önce intro, sonra da video. Uğraşmamız gerekirdi almak için aynen. Şaka gibi ya, bizim evde inşaat başladı. Ya bana El Primo sıkıntı çıkardı ya. Ben şeye yakınlaşmak istiyorum Finx'e. El Primo sürekli karşıma çıkıp pat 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 yapıyor. Kanka adamın şey Brawl Stars'ın içindeki herkesi böyle koluna almış. Merhaba dostlar. Hepiniz bendensiniz yapmış. Tamam. Zigim yok benim. Ne alayım? Doğrudur. Hayır, Shelly farklı bir atıcı. Şey, nükleer füze atıyor pompalı tüfeğinde. Yani şaşırmadım. Bırak efsane şöhretiydim bu arada. Tamam, iyiymiş. Aha yavaşlat. Ya ben geçen maç yavaşlata çünkü Buffy ile birlikte yavaşlatıyor. O bende Buffy yok ki oğlum. Ben 2 saattir geçen maç neden yavaş? Hiper Hiper Buffy'ydi o. Allah Allah. Doğrudur.
Çok gıdımla hayatta kaldım bu arada. Shelly üstümüze atlayacak. Atlamadı. Evet. Şey klasik değil mi ya? Skinsiz sanki Shelly. Aha. Ben gene hipersiz bastım ya. Şurada Shelly var bu arada. <laughs> Shelly de orada pusmuş, fark etmeyeceğiz zannediyor da ben gene öldüm Shelly'ye. Şey yapın. Primo atlarsa aksesuar basın. Ay aksesuar diyorum ya. Şey ulti şey atladıktan sonra şeyin ultisini atın. Çünkü şey ulti at, şeyi engelle, şeyi engelle gitmesini. Ultini geri çek, geri çek, geri çek. Alabilir aslında. At ultiyi. Hadi hadi. Ultiyle de aslında alabilir de sürekli isabet alması lazım. Ultiyi niye kullandın? <laughs> Neyse maç sonuymuş zaten. Beni Shelly'den koru. Tamam. Tamam. Ama Shelly'yi kesmeniz lazım çünkü Shelly yavaşlattı mı beni, benim kaçışım yok, ben direkt ölüyorum. Ya gene yavaşlattı. Nefret ediyorum bu Shelly'den ya. Evet yani. O kadar dengesiz yapmışlar ki o yavaşlatmayı. Ayımı attım. Shelly'yi öldürürsün bence hani, hadi. Çok hızlı iyileşiyor bu arada rakip ya. Keşke Sprout almasaydın. Bence öl öl öl.
Aa, aa, korkuyorum. Korkuyorum, hayır. Sprout atlayacak. Hayır, öleceğim. Öldüm. Şey gelir mi? <laughs> Seninle büyük ihtimalle şey yapacak. Anladın. Ee, bence ultiyi gönder ya şimdiden. O maçın sonuna kadar bekleyecek seni öldürmek için sırf şeyini. Şakasına. Gel erkek gibi dövüş meydanda El Primo. <laughs> Ya bence ne biliyor musun? Beyler ne yapmalıyız biliyor musunuz? Ee, alacaksak alacağımız karakterin bence atış hızı çok hızlı olmalı. Yani Sprout gibi yavaş patlayan bir şeyler almamalıyız. İyi de öyle bir şey yapamıyoruz ki. Ben geçen maç atıcı almayacaktım. Zaten almadım da yani. Ben alayım ya. Ben iyiyim Jesse. Juju aynen. Finx yasaklamak muhteşem seçim bu arada bu maç için. <laughs> Michael. Michael. Mike. Aynen. İki tane kara iki tane karakter seçim hakkım kaldı. Ama kasaya bununla hasar verebilirim aynen. Bir de iyileşmeyi geçersem direkt şuradan. Full iyileşme setup'ıyla. Aynen. Aynen böyle tüm sahayı hiperleyebilirim. Umarım. Şeyle biraz zor. Bence E, Shelly yok. Ha, buradaymış. Yo. Veriyormuş oğlum bu Shelly. Tamam. Kaybettik. Shelly değil ya. Şey üçlü veriyorlar. Yani bunu bu döndüremeyiz zaten de. Evet ya. Evet ya, tam aşamalı kasma günlerine getirdiler. Çok random yapmışlar. Çok rand çok random yapmışlar yani. Mesela aşamalıya dokunmasalar olurmuş. El Primo kovalıyor. <laughs> El Primo kovalıyor. Şu yana kayma. Oğlum ben burada El Primo ve Berry ile uğraşıyorum. <laughs> Yardım edin. Engelleyemiyorum ki adamı. Aha Shelly de geliyor. Yandık. Kalkan. Kalkan. Hı. Evet. Ama adamların her bir... Beyler bence bir gün bırakıp yarın mı devam etsek? Ta Çünkü benim son şey bu maçtan sonra gizemliden düşüyorum galiba. El Primo yasakladım. Nita alır mısın? Nita. Nita al bence. Çalıları kıramayız çünkü burada. Nita. Ben alırım.
Ben hallederim. Ya da Grom alabilirim ben. Tam şey, sen Dynamike al, aynen. Böyle mükemmel. Taret yani. Nita'nın ayısı Taret sayılmaz. Madara. Karakter yok ki seçebileceği zaten. Var. Bu daha iyi ama. Yani dodge'lamaya gelince bu daha iyi olur. Dodge'lamaya gelince daha çok işime yarıyor bu. Yani bizde de şey. Oğlum Juju görünmez oldu bu arada. Ha, benim üstüme gelmiş. Ben Juju'nun görünmez olabildiğini unuttum bu arada. Onu almana gerek yoktu ya. Güzel, kaç. Kaç şimdi. Sadece kaç, sen geriye doğru kaç. Biz burada hallederiz. Oo, bizim evde de ne varsa sürekli bir sabahtan beri matkap sesi. Kafayı yiyeceğim artık.
Hı hı. Ben sabah uyanıyorum. Brawl Stars oynayacağımız saate kadar ders çalışıyorum full. Sonra oturup Brawl Stars oynuyorum. Sonra da uyuyorum. Sonra yapacak bir şey kalmıyor çünkü. Oğlum, Juju 4 tane taş taşıyor bu arada. Sitede insan yok. Şey, çok zor. Juju görünmez olup alıp al. Benim hiperim var, bir dakika. İsabet ettiremedim. Hani ne yapalım biliyor musun? Bence bu geçen az önceki maç biz sağ tarafı çok boşladık. Sen full sağ tarafı bombala patlat. Şey kalmasın, çimen kalmasın. Tam yani tam adamları orada çalıda öldür çünkü sıkıntı yaşıyoruz şey konusunda. <laughs> İnternetim gitti. Oo ben ne? Neyi alıyorsun? Evet, internetim gitmeden önce çok mutluyduk. İnternetim gittikten sonra çok mutsuz olduk. Yani şaka gibi ya.
Türkiye'de neden e-spor gelişmiyor? Aha, internet al. Cevap. Daha ne istiyorsun? Neyse, bugünlük bu kadar yeter beyler. Evet. Kanka zaten 6 tanesi banlanıyor. Üçünü rakip takım seçiyor. İkisini de bizim takımdan 2 kişi seçiyor. Oldu mu sana 11 karakter. 11 karakter arasından 5 karakter kalıyor seçmen için. Evet. 4 el düştük hatta, aynen. Ben Tara'ya seviye basacaktım. Tara'ya seviye basamıyorum şu anda. <laughs> Muhteşemmiş. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu gün çok berbat bir gündü açıkçası. Hani gerçekten Supercell kınıyoruz. Bu ne biçim etkinlik ya? Rank'ta falan şey yapmayın. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı, Burak Efe'nin kanalını bir incelemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Du du du. Du du du. Du du du.